Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Esra Games yine yanımda. Harika bir video çekeceğiz.
Esra Games ve Seval Games bütün gizemleri, sırları çözecek.
Evet arkadaşlar, hepsini çözeceğiz tek tek.
Evet, müzik stüdyosunda bakalım.
Müzik stüdyosu açıldı. Hemen giriyoruz, bakıyoruz ve benim size video içerisinde bir sürprizim var. Lütfen bu sürprizi kaçırmayın.
Ya bana söyle, sürpriz ne?
Arkadaşlar, Yıldız Tozu şehrine yıldız yağdıracağız.
Ya Avatar World'deki bütün sürprizleri biliyorsun sen de.
Evet, biliyorum. Yıldız Tozu şehrine yıldız yağdıracağız.
Evet.
Arkadaşlar hemen müzik okulumuzu, yani müzik aletleri satan stüdyomuzu bir inceleyelim. Arkadaşlar gizemleri ve sırları çözmeye başlıyoruz. Çözebildiğimiz kadar yapacağız.
Bu CD'de bir gizem olabilir. <gasps> Ah!
Evet. Burada ben bunu öncesinde bir bakmıştım zaten şöyle bir.
İnanmıyorum ya. Seval hemen çözüyorsun gizemleri.
Evet. Arkadaşlar burada şu ışıkları söndürebiliyoruz, açabiliyoruz. Bunların da bir gizemi var.
Hadi.
Şöyle.
Seval'le bütün hediyeleri toplayacağız ve sırları çözeceğiz.
Evet, hepsini çözeceğiz.
Hadi bakalım.
Şimdi şurada bir karakter getirelim kendimize. O karakterin üzerinde bir şeyler denememiz lazım çünkü.
Evet. Acaba biz şuradaki CD'yi eline mi versek, şuraya taksa?
Olabilir.
Aa, CD'ler sanki şurada bak.
Orada CD var zaten ama biz şimdi bak şöyle yapacağız. Suzi gel bakalım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu kulaklığı şöyle kulağına takacağız.
Masanın üstünde de CD'ler var.
Sen gel bakalım. Arkadaşlar şu şapkayı çıkartacağız. Gözlüğü çıkartacağız. Şapkayı tekrar takacağız. Ondan sonra şuradaki CD'yi eline vereceğiz.
Evet, onları tıkla bir.
Bakalım. Bunun normalde kabul etmesi lazımdı. Şu kulaklığı takayım.
Evet. Hadi hediyenizi ver artık hediye. CD'ye dokunsana bir daha bir.
Arkadaşlar tamam, CD açıldı.
Şuraya tak. Yukarıya tak.
Şuraya mı?
Evet. Sarı sarı mı o?
Olmuyor. Yok. Sarı da değil, beyaz.
Ya şuraya CD çalara tak.
Şuraya takayım. Dur tamam.
Evet, masanın üstündeki CD çalara takalım.
Şuna takayım.
Evet.
Arkadaşlar normalde bunun eline şunları verdiğimiz zaman evet bize hediye vermesi gerekiyordu ama vermedi.
Hediye vermesi gerekiyordu. Evet, oyunda bir şeylik var.
Evet.
Güncelleme tam olmadı, ben anlamıyorum şu anda.
Şimdi bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi şuradaki bütün aletleri çıkartıp tamam mı? Hepsini denettireceğiz bu kıza. Yani tek tek hepsine bakacağız. Şunları kuracağız. Dur bir saniye.
Davulumuz var burada.
Şöyle kuracağız. Evet bunlar da var. Şöyle şunları da alalım. Şöyle şunları da alacağız. Bunlar biliyorsun nota koymak için üzerine.
Evet.
Şunları şöyle. Ama bunların hepsi zaten burada hazır. Bunları burada değiştirmenin bence bir anlamı yoktur ki.
Evet. Ama bir dakika, orada resimler var. Bu resimlerde bir gizem olabilir.
Ay dur. Resimler şunlar da değil mi?
Evet, o bak orada sır.
Burada bir tane, bu neydi ya? Bunun adını ben unuttum.
Bu neydi ya?
Ben de bilmiyorum.
Saksafon muydu? Değil mi? Öyle bir şeydi.
Olabilir. Kırmızı gitar bulacağız.
Kırmızı gitar, mikrofon bulacağız, radyo ve çiçekli yer.
Mikrofon bulacağız. Evet.
Bahçe burası. Evin bahçesi değil mi?
Bak.
Gitarlı bir...
Evin bahçesi, evet.
Evet, gitar götürmemiz lazım galiba oraya.
Bak. Hadi al bakalım, evin bahçesine gitarı götürelim.
Tamam Suzy, al bakalım şunu.
Hadi bakalım, gizemleri çözüyoruz.
Şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gizemleri çözeceğiz. Bu hangi evimizin bahçesi?
Evet, minik farecim geldi. Hadi bakalım.
Avatar dünyasında bir ev. Şu evin bahçesi.
Şu evin bahçesi biliyorum.
Bu evin bahçesi değil mi?
Evet, küçük evin bahçesi.
Tamam, hemen bakıyoruz. Aa, burada yok.
Burada yok. Bir dakika, çiçekler neredeydi? Okulun bahçesi miydi acaba?
Dur. Okulun bahçesinde değil. Buranın bahçesine bakacağım ben. Çünkü buranın da bahçesi çok büyük.
Tamam. Gel bakalım.
Şöyle bakacağım. Ama burada da yok.
Ama hayır, kar yağıyor.
Kar yağıyor. Arkadaşlar şimdi son bir yere daha bakacağız. Şu şey var ya.
Okulun bahçesi olabilir mi?
Bu okulun bahçesi mi? Okulun bahçesine de bakalım.
Evet.
Gitar götüreceğiz oraya.
Okulun bahçesine bir gidelim.
Arkadaşlar çok güzel bir hediye verecek bize.
Evet, bekliyoruz. Hadi bakalım. Nil, sen de merak ediyor musun?
Şuradan şöyle.
Evet.
Tamam, çiçekler. Şunları sulayalım bir.
Sulayalım.
Arkadaşlar 3 kişi hep 2 kişi 4
Buradan ne çıkıyor ya?
Hayır, hayır, burada değil.
3 kişiyiz.
Burada değil bence. Diğer tarafa git. Bu koşu yapılan yere doğru git.
Evet.
Nereye?
Koşu.
Koşu yapan yerlerde her şey bulunur.
Şurası.
Evet. Devam edelim.
Ama burada bu kadar işte.
Hayır, okulun devamı bahçesi var.
Ha tamam burası.
Evet.
Tamam burası.
Burada bir yerde olabilir.
Ay burada evet ya çok. Şu an var ya inanılmaz derecede heyecanlandım.
Ben de heyecanlandım. Hadi. Arkadaşlar, gizemleri çözüyoruz hadi.
Şurada bir şey anladım ben.
Şurada bakalım bir. Ay yok arkadaşlar ya.
Her yere tıkla.
Okulun bahçesine gitar getirsek belki bize bir şey verir mi?
Evet. En çok çiçek burada var çünkü.
Ama çok güzel burası. Yani burası da olmazsa artık.
Evet.
Bakayım.
Suzi
Şunu bıraksak şöyle.
ya gitarı beden eğitimi öğretmenine versin mi? Birisine versin okuldan.
Dur şöyle yapayım. Şuralara bir tutmayayım mı?
Tut tut, evet. Belki o zaman açılabilir.
Şöyle tekrar götürüyorum. Öyle olsa bu sefer o elinde gitar olan öğretmeni gösterirdi.
Değil mi?
Bence evet.
Haklısın.
Yok. Yok arkadaşlar maalesef burada çiçeklerle bunun ağzına ne olmuş?
<laughs>
<laughs> Burada vereyim dur şöyle eline. Yok arkadaşlar burada
Acaba müzik okulundaki gitar falan mı? Orada kırmızı gitar vardı.
müzik okulundaki gitarı.
Müzik okuluna gidelim.
Aa evet, o gitarı mı tutalım bahçede?
Evet, bir de oradaki mikrofonu da alalım.
Ben de tam onu diyecektim.
Tamam, oradaki mikrofonu da alalım.
Diğer müzik aletini de alalım. Üflemeli olan.
Tamam, hemen gidelim.
Anne şuramı taşısana.
Nereni kaşıyım, gel.
Arkadaşlar ya. Bu gizemler hep birbiriyle bağlantılı oluyor.
Hadi bakalım.
Hepsi birbiriyle bağlantılı olduğu için çözemiyoruz.
Hadi bakalım.
Şunun içinde olabilirdi.
Şurada evet kırmızı gitarımız.
Diğer müzik aletini de alalım.
Tamam, hemen alıyoruz.
Çözeceğiz bence, bu kez inanıyorum.
Evet Suzi gel bakalım.
Hediyeleri toplayacağız.
Eline al şunu. Mikrofonu da alalım.
Şu diğer müzik aletini de al.
Ben de inanıyorum.
Ama ikisini birlikte almıyordur.
Tam zamanında dermişim ya. Videoyu bitirmiyorsunuz.
Evet.
Dur bir dakika, şuradan hemen gel bakalım sen.
Beni de biraz tut görsünler. Tut. Arkadaşlar bu arada kombinimiz olmuş.
Şunu al bakalım eline.
Tramilerim.
<laughs> Kremi kombinin çok güzel.
Bakıyorum. Başka.
Çoraplarım da tramile.
O diğer alete benzeyen yok değil mi? Bir tek bu var.
Hayır, çanta vardı, o çanta nerede bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Şunu da al, şunu da al.
Şunu
Heh.
Alacağım şimdi, şunu da alacağım.
Şimdi gidelim bir bakalım.
Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar bakalım bize verecek mi oradan? Yıldız Tozu şehrine geliyoruz.
Ve müzik stüdyosundayız. Hadi bakalım, hediyeleri toplamaya hazırız.
ben de ısırım.
Ben de hazırım. Şu gitarı verelim şunun eline.
Biraz çalsın.
Burası neresi?
Evet. Sen
Acaba gitarı diğer şeyin eline mi vereceğiz?
neyin eline?
Görevlinin bak oradaki.
Olabilir, dur bakalım bir. Evet ama esmer bir el abla o.
Esmer bir el mi?
Esmer bir el, evet.
Hayır, diğer taraftaydı fotoğraf.
Yok burada zaten fotoğraflar da. Ya burada olanlara vereceğiz işte ellerinde.
Tamam, hadi bakalım.
Tamam sen de al onu. Sen de git şimdi, Suzi de gelsin.
Susitim ya.
Suzi benim karakterim.
Suzan, Suzi.
Ha?
Suzan Suzi. Dur bakalım şöyle.
Hadi bakalım.
Annemin yerine bir tane birbirine benzemiyor. Annem çok beyaz. Yerine kara.
<laughs> Esmerim çünkü ben. Arkadaşlar şunu bir çaldıralım.
Hadi bakalım.
Sen de gitar çal. Sen de söyle bakalım.
Hadi aynı anda lütfen hediye gelsin artık, gökten zembille insin.
Çöpten mi?
Ay yok arkadaşlar ya. Bunda bir şey olacağı yok ya.
Hayır ya, bu gizemle bizim çözmemiz lazım.
Neyse artık bakacağız.
Yorumlara yazın bence.
Yani evet, bence de yorumlarda yazın arkadaşlar. Acaba siz biliyor musunuz?
Yeni gelen paketlere bakalım.
Evet, yeni gelen paketlerimize bakalım.
Yes! En çok merak ettiğim yeni gelen paketler.
Şimdi hemen şöyle.
Ben ne yapacağım? Bubble tea.
Bubble şeyiymiş, biliyor musun paketin ismi?
Bubble Room.
Bubble tea.
Şöyle bakıyoruz.
Bubble tea.
Ay ayıcık, çok tatlı bir
Ne bu ne?
Ay çok değil, ben bunu yerim.
ayıcık. Şöyle dursun.
Ben de çok beğendim.
Oyuncak köşemiz olsun şurası şöyle. Halılarımızı da serelim.
Anne çok güzel.
Evet.
Ay. Ay çok tatlı.
Yatak.
Evet, yataklarımız var burada yan yana.
Ay maşallah bunu yapanlara maşallah.
Şunu, evet çok güzel.
Harika bir oyun çadırımız var.
Dolabımıza bakalım. Dolap çok tatlı.
Dolap bile
Rengi çok güzel arkadaşlar. Bakın böyle seçebiliyoruz.
Çok tatlı.
Çok güzel renklerini seçebiliyoruz.
harika tasarlamışlar.
Anne, anne.
Çok güzel gerçekten.
Koltuğumuz da var şöyle. Bunlar oyuncaklarımız, yastıklarımız. Küçük minnoş sandalyelerimiz.
Yastık savaşı.
Küçük masamız. Bunlarla tabii ki de çok güzel evcilikler yapacağız.
Yaparız. Yapmazsak küsersiniz.
Küserim valla.
Hayır, onlar küser, sen değil.
Bu puset şeyi için.
Ya bütün aksesuarları çok güzel.
Arkadaşlar evet çok güzel. Şöyle ay bu da aynasıymış.
Aynada tavşan kulaklı böyle.
Arkadaşlar.
Avatar World arkadaşlar, Avatar World'ün yapan kişinin acaba çocuklarının hepsi kız mı? Hep kızlara göre şeyler yapıyorlar çünkü.
Bence de herhalde kız. 5-6 tane kızı var herhalde.
Baksanıza bir sürü aç aç bitmiyor abla. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar tüm videolarda olmamı istiyorsanız yorum yazın. Ama bazı videolarda çok yazmayın. Çünkü bazı videolarda okuldayım.
Evet.
Ay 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 hemen de yorum ya.
Bu arada 2 yıldır okula gitmiyorum. Ablamlar geldiğinden beri okula gitmiyorum.
Ay şuna bakar mısın?
Ablam hayatta o videoda
Unicorn küresi.
Çok güzel bir küre.
Evet.
Sen ne gitmiyorsun?
Ay şu perdemizi de açalım. Ay çok karışık oldu arkadaşlar. Tabii ki de düzelteceğiz.
Evet.
Hemen diğer paketimize de bakalım. Onun içerisinde neler varmış.
Sizler için şimdi diğer paketi açıyor Seval Games. Hadi bakalım.
Siz olmasaydınız açmazdı.
Kayboldunuz herhalde.
Evet.
Boş boş çekerdi videoyu.
Evet. <laughs> Şuradan hemen gifts.
<coughs>
Şurada yeni gelen paketler. Aa nerede? Nereye kayboldu?
Buraya.
Aşağıya mı bakacağız?
Hayır.
İşte burada.
Evet, burası.
Bunu aç.
Genç kız odası açacağım şimdi.
Genç kız odası. Nil, sen de bir genç kız olacaksın. Bakalım böyle bir
Genç kız
Ablamın lip
oda ister misin?
odası.
glossları var.
Evet, lip glossları var.
Daha dün aldım.
Arkadaşlar genç kız odası ve bebek odası ile birlikte Yıldız Tozu şehrindeki evimize yeni odalar açılmış. Bunlar yok abla, bu odalar.
Evet.
Yeni odalar açılmış.
Üçüncü kat açılmış.
Gördün mü? Üçüncü kat açılmış.
Ay.
Ablanız size bunu da söylemişti. Üçüncü katı da söylemiştim.
Arkadaşlar ben fark edememiştim. Evet. Bu paketleri satın aldığımızda üçüncü kat açılıyor Yıldız Tozu şehrindeki o pembe muhteşem evde.
Evet. Üçüncü katımız açıldı.
Çok şık ya. Ben bu
Yatağımız şöyle
Anne.
evde yaşamak istiyorum.
dursun.
Beni buraya ışınlayın.
Ben de çok istiyorum.
Lotus.
<laughs> Keşke öyle olsaydı.
Lotus.
Arkadaşlar tabii ki de burayı düzelteceğim ve düzelttiğim videoyu da size göstereceğim.
Filmler nasıl oluyor bu kadar güzel ya?
Ya.
Yorumlara yazar mısınız?
Perde.
Perdeye bak, perdeye, sen çok güzel bir
Nil.
Tam Avatar World'de ay, Total Ex'de perdelere benziyor bunlar.
perdemiz var.
Aa, Toca Life perdesine mi? Oradan kopya çekmiş olabilirler mi? Eğer siz de benzettiyseniz aşağı yorumlara yazın bu perdeleri.
Evet.
En çok benzetenler yazsın. En çok benzetenler yani düşmeyin yorumlarda istiyorsun.
Arkadaşlar yani en ince ayrıntısına kadar her şey düşünülmüş.
<laughs> Ay o bebek küresi mi? Bebek heykeli çok güzel.
Bakayım.
Sakız çiğneyen. Ay sakızın da rengi pembe pembe.
Lamba.
Başucu saati.
Evet arkadaşlar, paketlerimize de baktık. Avatar World'de gizemleri de çözmeye çalıştık fakat çözemedik. Çözdüğümüz videoyu en kısa zamanda sizinle paylaşacağız.
Yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın.
Açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok öpüyoruz ve çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.